Hiç yanlışlıkla birisini vurduğunuz oldu mu?
Vurmadım ama vuracaktım. Şöyle oldu. Şırnak taraflarında yine bir operasyondayız. Bu operasyonda bizim üsteğmenimiz gece karanlığında yolunu kaybediyor. Ya bir ihtiyacını gideriyordu, bir şey oluyordu. Yürüyüşten ayrıldı. Sonradan daha hızlı ilerlediğimizi düşünerekten onu biz altmış yetmiş metre önümüzde görüyoruz. Keskin nişancı olduğum için aynı zamanda gece de keskin nişancıydım. Gece görüş takılıydı silahımda. Onu kendimden sıfırlamıştım. Ve altmış yetmiş metre demek hiçbir şey yani. Basit bir mesafe. Sonra bana anons geldi. Dediler ki önümüzde bir hedef var. Termal ısı. Terörist var. Çünkü terörist temasının muhtemel olduğu bir yere gidiyoruz. Hemen birlikte yavaşça çöktü. Nişanımı aldım. Article'ı tam kafasına, beynine yerleştirdim. Tam emniyeti açtım. Tetiği ezerken bir şey fark ettim. Kepindeki bir sökük, sökük vardı, bir şey vardı. Bir, bir şey sallanıyordu. Onu fark ettim. Onun bizim üsteğmen olduğunu anladım kepinden. Ve dedim bu bizim üsteğmen. Dediler ki yok o arkada. Dedim hayır, anons geliyor. Sonra o da zaten etrafına bakıyordu ve sonra onun olduğu anlaşıldı. O ufak bir sökük onun hayatını kurtardı.